sekiz on dört Ağustos haftasındayız. Değerli Aslan ve yükselen burcu Aslan olan dostlarım, hoş geldiniz. Evet, bu hafta bir kova dolunayı yaşayacağız ve bu dolunaydan bahsedeceğim. Bu yayında sizlere ve haftanın genel etkilerinden bahsedeceğim. Bu dolunaydan en çok etki alan burç grubusunuz. Diğer sabit gruplarda olduğu gibi önce dolunay etkilerinden bahsedeyim. Dolunay Cuma günü gerçekleşecek. Sizin e, hayatınızın aslında e, paylaşılan kaynaklarınızın olduğu yerde, yani eş, partner ilişkilerinizde etkili olacak. Tabii doğum haritanız etki alıyorsa yedinci evinizde on dokuz derecedeki bu dolunay evlilik, ortaklık, iş anlaşmaları e, gibi durumlarda yeni neticeler, sonuçlanmalar getirecektir. Süren konularda olabilir bunlar. Yeni bir e, konu da meydana gelebilir. Bir evlilik de olabilir bu arada. Yeni bir tanışma, yeni bir karar aldıysanız mesela yeni ay etkisinde, e, dolayısıyla dolunayla birlikte de burada bazı şeylerin sonuçlanmaları görülebilir. Veya yeni bir konu geldi gündeminize, bu konuyla ilgili mesela iş e, veya yeni bir sözleşme, yeni bir iş anlaşması e, ya da sadece konuşuldu ama bu dolunay evresinde bunlar daha çok ayyuka çıkacaktır. Zor bir dolunay bu arada. E, hem kariyer hem e, özel hayatınız etki alıyor. Hayatınızı değiştirecek yeni adımlar atabilirsiniz. Bu insan hayatını ne değiştirir? Bir medeni durumu değiştiğinde mesela değişir. E, ondan sonra evlilik ve ayrılık gibi. Büyük bir işe girmek ya da yeni bir ortakla işe dahil olmak mesela. Kariyer projeleri, aile yaşantısı, aile içindeki dinamiklerde değişimler, taşınma, yer değişikliği. Hani bunlar önemli konular. Eğer doğum haritanız etki alıyorsa bu dolunaydan bu şekilde e, ciddi şekilde etki alabilirsiniz. on dokuz derece e, yükselen e, güneş varsa mesela Aslan Burcu'nda veya diğer sabit grup burçlarda yine Kova'da, Akrep'te e, varsa Boğa'da, tabii ki hayatınızın e, yeniden güncellenmesi gibi bir durum. Aslında gökyüzü burada şu anda e, tüm sabit grupları bu şekilde çalıştıracak şekilde dönüyor resmen. E, hayatınızda bir çark çalışıyor şu anda. Her şey yerli yerine oturacak tabii ki. Ama şu an bir kararsızlık, e, böyle ani gelişen gündemler varsa hatta öyle diyelim. Çünkü ani gündemler de çok e, ayyuka çıktı mesela. Çünkü Boğa burcundaki stadyum hayatınızın tepe noktasında orayı tüm şekliyle hızlandırıyor. Aniden başlayan bir e, gündem mesela hayatınızın yönünü değiştirecek şekilde ilerliyor. Ondan sonra pat diye bir ileri bir geri, yani öyle söyleyelim. Bir kararsızlık da var aslında. Ama bu e, hafta aslında burası birazcık daha kararlı. Hatta e, Satürn olduğu için keskin sonuçlar getirebileceğini söyleyebilirim. Şimdi haftaya bakarsak eğer, e, öncelikle bu hafta e, çok da kolay bir hafta değil. Zaten dolunay etkisi var. Şimdi ayın Yay burcunda başlıyoruz e, haftaya.
Beşinci evinizde güzel, keyifli etkiler var. Ee, gerçekten de hani sağlık, iş hayatı, aşk hayatı, ondan sonra aşk hayatı bu arada pazartesi günü sizin için yoğun ve güzel olacağını söyleyebilirim. Salı ve çarşambaya geçtiğimizde işle ilgili konular. Demek ki sizin hayatınızda en çok çalışan aslanlar için özellikle e, iş hayatı ile ilgili gündemler daha çok bu etkilere dahil olacaktır. E, eğer çalışmıyorsanız, çalışmayan bir aslansanız sağlığınızla ilgili konular bu e, devreye girebilir. Eşiniz, ortağınızın sağlığı, onların günlük hayatları, sağlık olmasa da onların kendi aileleriyle ilgili konular da olabilir. E, birlikte hayatınızı paylaştığınız insanların. Salı ve çarşamba bu etkiler e, gündemde. Sağlıkla ilgili yine konuları e, ufak tefek de olsa bazı beslenme sorunları gibi şeyler de yani mevcut olabilir. Hemen e, çarşamba, perşembe, cuma akşam saatlerine kadar ay artık Kova'da dolunay evresi, dolunay enerji çok güçlü çalışıyor. Eğer etki zaten alıyorsanız e, bu dolunaydan derece olarak uygunsa e, şey haritanız, bu etkiler zaten şu anda da gündeminizde e, çalışmaya başlamıştır. Cuma günü tam olarak tabii ki kesinleşecek. Hani zor da hani Uranüs etkili, Mars etkili. E, Mars bir yandan işte Uranüs biraz değiştirmeye çalışıyor. Mars orada, işte Satürn biraz engeller getiriyor. Zaten ilişkilerde oldukça sıkıntılı, sıkıntı verebiliyor bazı e, burç gruplarına, bazı aslanlara diyelim, hepimize değil. E, yıl olarak doğum yılı eğer etki alıyorsa. Dolayısıyla gerçekten enteresan, e, bence mantıklı kararlar vermek gerekiyor burada. Zaten köklü, sağlam e, bir ilişki varsa e, bunda herhangi bir sorun olmayacaktır. Hani Satürn burada dolunay bir ilişkiyi koparacaksa zaten orada bir zafiyet vardır. E, orada bir şeylerin noktalanması, artık bitmesi gerekiyordur. Yani çürümüştür bazı değerler. Dolayısıyla böyle etkiler alma olasılığı yüksek. Pazar, e, cumartesi pazar ay artık e, Balık burcuna geçecek. Bir takım e, şeyler konuşulabilir, mesela parasal konular, yeni girişilen veya e, istenen, beklenen paralar, e, vergi, sigorta, borçlar vesaire gibi konuları hayatınıza taşıyacak. Biraz karışık anlatmış olabilirim ama gerçekten önemli etkiler alıyorsunuz. Hayatınızın yönünü değiştirecek kararlar olabilir bu hafta alacaklarınız. E, sağlıklı kararların, mantıklı kararların diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.